Herkese tekrardan merhaba. Şimdi bugün Stellar Pit'e devam edeceğiz. Geçen bölüm baston bulmuştuk ve şu otoban meselesini halletmiştik. Şu an seksen beş bin dolarımız var. Bakalım daha ne kadar artırabileceğiz diyecektim.
Come in, Fast Squad. This is people return from. It's dark, it's confusing, you can get turned around very easily.
He, bak şu an şu ışık arada sırada yanıyor, anca öyle önümüzü görürüz. Bu gidişle.
Check for hidden passages everywhere you go.
Aynen. Oo.
And be careful, we're det bottom of the pit. Fredbear out.
Çukurun dibinde bir şeyler buluruz falan dedi de. Ha bu arada şey, e, şu an çık çıkalım çıkabiliyorsak. E, çünkü size göstermem gereken bir şey var. Şimdi şu kozmik otobana bir tekrardan girelim. Tamam, şimdi şöyle söyleyeyim. E, şu anda görüyorsunuz Freddy'nin bir levelde atlamasına çok az bir tecrübe puanı kaldı. Onları da hemen toplayıp level atlattırmak istiyorum Freddy'ye. Gördüğünüz gibi şu an yüz sekiz tane paramız var. Bunları bir harcayalım gidip. Şöyle skill point alacağım bir tane daha. Ne yapalım şu an biliyor musunuz? En mantıklı şey özel silahın e, kapasitesini arttırmak olur. Çünkü şu kara delik attığımız zaman cidden çok işe yarıyor. Şurada birkaç X P daha kasalım ve e, level atlayalım hemen. Şuradan mesela hemen boss'u bir halledelim. Tamam. Of, durduk yere canımız gitti. Diyeceğim neyse. Level atladık en azından. Şimdi canın bir tık daha arttıralım ve maksimum yüz doksan canımız var artık. Ve ooo, silahımız var ya çok güçlendi artık. Freddy son levele ulaştı artık. Level beşten sonra ilerlemiyor. Görünen o ki, çünkü X P barı falan yazmıyor. Buradan bir menüye geri dönelim. Ardından Stellar Pit'e kaldığımız yerden devam edelim. Oğlum şu an bir kafalar falan bir şeyler gördüm ama garip şeyler var. Oğlum o kafalar neydi ya? Neyse artık biraz daha uzak menzilli bir silahımız var en azından. İyi yanından bakacak olursak. Oğlum bunlar ne biçim tipi ya? Neyse. Şimdi Foxy'yi alalım. Foxy birazcık daha yukarı çıkabiliyor diyecektim. Foxy'yi de bu arada iki level yaptım. Ee, Foxy'yi. Ee, aa, doğru, geçen bölüm Bonnie'yi almıştık. Bir de Bonnie'yi daha yeni görüyorum şu an. Chica'yı da iki level yaptım ve gayet şey aslında kullanışlı. Hani cupcake'ler hem uzak menzil hem şey fazla vuruyor. O kadar fazla değil ama gene idare eder. Ve ben nereden gideceğim acaba onu merak ediyorum. Yukarıdan gideceğiz sanırsam.
Aa, bak bak bak. Buradan geçebiliyormuşuz ya bak. Duvar olarak gözüküyor ama içinden geçebiliyoruz. Keşke şu an ne yaptığımı bilsem ya da ne yapacağımı bilsem, daha da önemlisi. Bir şey kaçırdığım gibi hissediyorum ama neyse. Şimdi bize anahtar lazım. Ondan hemfikiriz. Oğlum Freddy şuradan şuraya bile zor çıkıyor ya. Cidden tam bir çukurmuş ya. Cellar Pit dedikleri doğruymuş diyecektim. Şansıma tüküreyim ya. Bak şimdi ben buraya gitmeseydim, bu başladığımız yere, ben burayı bulamayacaktım. Hani bence bu kısım biraz saçma olmuş. Hani ben buraya gelmesem asla bulamayacaktım burayı mesela. Evet. Böyle geçtik. Şimdi orada anahtar var. Fakat alamıyoruz. E, geldik buraya yine aynı. Aa, bir şey kaçırdık kesin orada ama neyse. Oğlum orada papıt falan bir şeyler var ama nasıl gideceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Ha? Abi buradaymış ya. Ulan var ya. Bak şuraya iyice dikkatlice bakmasam bulamayacaktım ben mesela bunu. Canımız az ama yapacak bir şey yok. Papınatör senin icabına gelecek diyor. Peki öyle olsun. Oy. Oy oy oy. Boş yere o kadar canım gitti. Şimdi ona üzülüyorum. Yazık oldu yani kısaca. Neyse artık anahtarı aldık. Uzun sürse de. Aşağı bir gidelim. Aşağıda ne varmış? Ya da önce bir yukarıya halledelim. Sonra aşağıya gider dururuz. Etraf karanlık olmasa müthiş olurdu. Fakat yapacak bir şey de yok. Oy, ne, nereye geldim lan? Yalnız şurada var ya. Maşallah maşallah. Tamam. dokuz bin dolar yaptık. Hatta on bin dolar sayılır. Ancak buradan başka bir yere gidilmiyor. Lan bizi gizli geçitlerle uğraştırmasalar keşke ya. Şu yukarıda bir yer vardı. Aa, bir dakika. Tamam, çözdüm. Olayı çözdüm ben ya. Bir de yukarı çıkabilirsek harika olacak. Heh şöyle. Bir de buradan da ilerisine gidilmiyor ne yazık ki. Bir yerde bir şey yine kaçırıyorum muhtemelen ama onu şu an fark edemedim. Ne kaçırıyorum?
O tamam diyecektim. Tamam değilmiş. Yine elim boş döndüm ne yazık ki. Ah! Yeminle var ya öylesine denedim. Var ya oğlum, bugün de şans olmasa hiçbir şey yapamayacağız ya. Aa bak ben burayı nasıl bulsaydım mesela, bak şimdi rastgele arıyor olsaydım. Ve dükkana ulaştık sonunda. Ee, aşağı atlamayacaktım aslında. Foxy gel bakayım sen. Tamam, şimdi şuradan bence ne yapalım biliyor musunuz? Kritik hasara verelim bu seferlik. Yani başka düzgün bir şey bulamadım. Gizli geçit var mı diye bakıyorum da şimdilik bir şey yok etrafta. Aha. Tamam abi, ben bu bölümün meselesini çözdüm bak. Ve yine aynı şeyi söylüyorum tekrardan. Ben şimdi az önce orada kaymasaydım orada gizli bir geçit olduğunu bulamayacaktım yine. Ee, boss fight'tan önce gidebileceğim başka yerler var mı merak ediyorum. Gidilecek başka doğru düzgün yer yok. Boss'a gireceğiz artık. doksan canımız var. Ulan yirmi canım var. Tamam. yirmi canla hayatta kaldık bir şekilde de çok saçma oynadım. Ben de farkındayım. Oo. Lan. Ne oldu az önce? Ben aşağı atlamadım bile. Peki tekrar yukarı çıkacağız artık mecbur. Şuradan <laughs> ya yine aşağı düştüm. Oraya dikkat edelim. on canım var. Yani toplamda bir vuruşluk hakkım var. Bir kez daha vurulursam ee, pek yaşama şansımız kalmayabilir. Ve öldük. Oğlum aşağıda bildiğim pusu kurmuşlar ya. O neydi be? yüz iki bin dolara ulaştık ve de. Yani şu Stellar Pit zorluğundan değil de çok uzun sürüyor ya. Ondan sinirim bozuldu. Direkt aşağı atla mesela. Ee, hatta paralar topla hadi bakalım. Peki. Eh, böylece hallettik bunu da. O kadar uzun sürmeden.
Tamam. Yine canımız fazlasıyla gitti. Yapacak bir şey yok ona da ne yazık ki. Şimdi burada bir yerden gizlice kayıp bir yere gidiyorduk ama orayı bir bulmamız lazım önce. Dükkana bir uğrayalım yine. Hadi be. Yanlışlıkla şey yirmi beş parayı boş harcadım ya. Neyse şu canı birazcık daha arttıralım değil mi yani? Biz direkt boss fight'a giriyoruz o zaman. Anlaşılan. Heh tamam. Meseleyi çözdüm ben burada. Of ne kadar sinir bozucu bir şey ya. Yine yirmi canım kaldı. Değişen bir şey olmadı ya. Ya ne saçma sapan bir şey ya. Ben nasıl geçeyim onu, hani hiç adam akıllı vuramadım bile. Heh, ya. <laughs> Yine mi? Yine mi? Dalga mı geçiyorsun sen ya? Neyse buraya kadar ya. Şuradan gidilmiyor mu? Gidilmiyor. Ne yazık ki. Of, yine yukarı çıkacağım o kadar. Arkadaş bak o kadar vaktimi harcadım. Umarım yakında biter şu bölüm ya. yirmi canımız var. Hala ümitliyim ama. Keşke bir can çıksaydı be. O kadar kill aldık ama hiçbir şey çıkmadı. Anca mavi taş çıkıyor. Heh, can çıktı ya sonunda. Şöyle bir geriye dönüp bakmak istiyorum etrafa. Buradan yukarı gidiliyor mesela. Merak ettim şimdi yukarıda ne varmış. Aha bir yere geldim. Ne oluyor burası? Buraya daha önce gelmemişiz. Anlaşılan. Ah. Lan oğlum. Var ya inanılmaz korktum nedense. Öldüm sandım da. Başka bir şey yok mu burada? Aa. Tamam, meteor yağmuru kapasitesi elliye kadar çıktı şu an. Keşke nereye gittiğimi bilsem ya. Şimdilik onu almayacağım. Şu süpernova bilmem nesini. Diyecektim, on canım kaldı. Keşke alsaymışım az önce. Lan nereye gitmem lazım keşke bilseydim. Boşa gitti bu.
He doğru. Buraya gelmedik hiç. Sanırsam ya da gelmişiz, bilmiyorum. Ama bildiğim şu ki bir canımız var. He, şuradan gidiliyormuş ya, tamam. Peki. Bir yer daha keşfettik. Ee, tamam. Bir dakika. Oyun bug'a girdi. Ya da girmedi ya. Vay. Şuna bak. Değişik bir yere geldik şu an sanırsam. Ayo, normal. Aynı yerdeyiz. Sanırsam ya da değiliz. Bir dakika. Ben bir şeyi mutlaka kaçırdım da ne olduğunu hala çözemedim ya. Aa, bir şey buldum. He tamam. Kaymaya bir tane daha boost bulduk. Peki öyle olsun. yirmi beş tane kayma hakkımız var. Şu çiçek neymiş acaba merak ettim ama. Şaka. Ciddi misin? Bir dakika. Onu nasıl yaptım ben az önce cidden anlamadım ama birden para saçmaya başladı çiçek. Demek ki onların da bir anlamı varmış. Peki şuradan bir gidelim. Ee, peki. Lan! Boss fight mı? Bir dakika bir dakika. Şu an on canım var. Oğlum şu an burada can, canım gitmiyor. Garip. Oha! on canla boss fight'ı yendim lan. Sadece şey kara delikle şu meteoru kullanarak. <laughs> Bir dakika. Abi çok güzel, tamam. Harika ve kimi kurtardık göremedim. Çünkü çok kısa sürdü. Şaka gibi şu an var ya. Boss fight'a gireceğimizi bilseydim ben direkt şey oyunu kapatıp şu elimizdeki jokerler bitmeden oyunu kaydedecektim de. İyi ya peki. Oo bir dakika. Hmm, beşinci bölümde açıldı artık. yüz otuz yedi bin dolarımız var. Abi az önce sadece kara delik kullanarak bir de şu meteor yağmurunu kullanarak bölümü bitirdik. <laughs> Şaka gibi ya. Harika. Yani uzun lafın kısası, bu bölümü sadece e, karşılaştığım güzel tesadüfler sayesinde geçebildim. Yani yoksa geçmemin pek bir mümkün olacağını sanmıyorum. Yani zordu biraz ama gene fena değil. Bir sonraki bölüm şu e, arkadaşımızı oynarız artık. Tamam o zaman. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. O zaman hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.